Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 9. sınıf kimya dersinde kovalent bağ, polar kovalent bağ ve apolar kovalent bağ kısımlarını kısa özet şeklinde özetleyeceğim size. Konu özetimize başlamadan önce anahtar kavramlardan bahsedeyim sizlere. Kovalent bağ, elektron ortaklaşması, polar, apolar, yük yoğunluğu, ametal, elektronegatiflik ve kısmi yük. Kovalent bağla başlayalım. Ametal atomları arasında elektronların ortaklaşa kullanılması sonucu oluşan kimyasal bağ kovalent bağ denir. Kovalent bağlı bileşikler moleküllerden oluşur. Polar kovalent bağ. Bir molekülde ortaklaşa kullanılan elektronların atomlar tarafından eşit kuvvetle çekilmemesi sonucu oluşan bağ polar yani kutuplu kovalent bağ denir. Farklı ametal atomlarının elektronegatiflik değerleri farklı olduğundan ortak kullanılan elektronlar elektronegatiflik fazla olan atom tarafından daha çok çekilir. Eşit olmayan bu çekim gücünden dolayı yük yoğunluğu bağ yapan iki atom üzerinde eşit olarak dağılmaz. Elektronegatiflik büyük olan atom tarafı kalıcı kısmı negatif, yani bir işaretimiz var arkadaşlar. Üzerine eksi yükle yüklenirken diğer atom kalıcı kısmı pozitif işaretimizin üzerine artı yükle yüklenir. Böylece kalıcı olarak artı ve eksi iki kutup oluşur. Örnek olarak arkadaşlar, HF molekülünde flor atomunun elektronegatiflik hidrojen atomunun elektronegatifliğinden büyüktür. Bu nedenle molekülde her bir hidrojen atomu ile flor atomu tarafından ortaklaşan bir bağ elektronları flor atomu tarafından daha kuvvetli çekilir. Elektronlar flora daha yakın olur. Bu durumda molekülde negatif yük dengesizliği oluşur ve buna bağlı olarak molekülde elektronegatifliği yüksek olan atom kısmı negatif yüklü, elektronegatifliği düşük olan atom kısmı pozitif yüklü hale gelir. HF'nin oluşumu arkadaşlar, içerisinde artı yani eksi proton, elektron yani 1 üzeri H artı 9 üzeri F. Bunun sonucu da arkadaşlar şu şekilde oluşur. Yani burayı tam tanımlayamıyorum. İşaretlerimiz artı artı eksi sonucunda artı oluyor. H eksi F veya H eksi F şeklindedir. Aynı şekilde yani. Yani artı olsa da H eksi F, şu işaretlerimizin toplamı olsa da H eksi F'dir. Apolar kovalent bağ. Bir molekülde ortaklaşa kullanılan elektronların atomlar tarafından eşit kuvvetle çekilmesi sonucu oluşan bağa apolar yani kutupsuz kovalent bağ denir. Aynı ametal atomlarının <coughs> elektronegatiflik değerleri aynı olduğundan ortak kullanılan elektronlar her iki atom tarafından eşit çekilir. Elektron yük yoğunluğu eşit dağıldığı için kutup oluşmaz. Örnek olarak arkadaşlar A, H üzeri içerisindeki nokta ve H üzerindeki nokta birbirine doğru. Sonra da arkadaşlar burada bir hareketlilik oluyor ve ikisinde birleşme şekli oluşuyor.
A'da arkadaşlar iki hidrojen atomu birbirinden uzak mesafededir. B'de ise atomlar birbirlerine yaklaştıkça her atomun elektronları pozitif yükü diğer atomun çekirdeği tarafından çekilir. Yani mavi oklardan bahsediyoruz. Ve bunun sonucu olarak da elektron yoğunluğu kaymaya başlar. Aynı zamanda iki atomun elektron bulutları ve çekirdekleri de siyah oklar birbirlerini iterler. İki hidrojen atomu birbirine yeterince yaklaştığında elektronlar iki çekirdek etrafında eşit ve dengeli olarak zaman geçirir. Ortak kullanılan valans elektronları belli bir atoma doğru yönelmez. Yük yoğunluğu eşit aldığı için kutup oluşmaz. Apolar kovalent bağ arkadaşlar H eksi H'dir. Polar kovalent bağ ise H eksi C'dir. Örnek olarak yani H2O virgül BH3 virgül NH3 virgül CH4 virgül CO2 virgül HCI polar yani kutuplu kovalent bağ içerir. H2 virgül Cl2 virgül N2 virgül F2 apolar yani kutupsuz kovalent bağ içerir. Evet arkadaşlar, bugünkü konu özetimiz bu kadardı. Bir dahaki konu özetlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın, mutlu kalın, bay bay.